Hanımlar, beyler, sevgili çocuklar, T R T bir ekranlarına yüzde yüz Türk formatı Kim Gitsin'e hoş geldiniz. Efendim bu yarışmada ortaklığa ihtiyacımız olacak. Bu yarışmada rekabete ihtiyacımız olacak. Bu yarışmada azıcık şansa ama çok bilgiye ihtiyacımız olacak. Yarışmacılarımız etaplar boyunca bilgilerini konuşturacaklar ama aynı zamanda ortak kasada para biriktirecekler. Toplamda beş etap oynayacağız. Son iki kişi kalana kadar da maalesef her etap bir kişiye veda edeceğiz. Bugünün kazananı hem bölüm boyunca ortak kasada biriken bütün paranın sahibi olacak, hem de bir sonraki bölüm bizimle yarışmaya devam edecek. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız. Güzel. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız. Kim gitsin? Başlıyor. Sizler ekran başına, sizler de stüdyomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Tanışalım, sonra hemen başlayalım para kazanmaya, ortak kasaya paralar biriktirmeye.
Evet.
Semiha çok iyi bildiğiniz gibi geçen bölümün birincisi bizden tam olarak elli dört bin Türk lirası kazandı ve bizimle yarışmaya devam etme hakkı da kazandı. Semiha, kendini tekrardan bir tanıtalım.
Ve ismim Semiha, Trabzonluyum. Evliyim, bir tane çocuğum var. Mali müşavirim ama şu anda çocuktan dolayı evdeyim, ev hanımıyım.
Eyvallah. Veysel,
İsmim Veysel Ak. bin dokuz yüz seksen üç Konya doğumluyum. İstanbul'da yaşıyorum. Balıkesir Ayvalık'tan geliyorum şu an. Evliyim, üç çocuğum var. O kadar. Küçük tanıttım kendimi.
bahtları açık olsun. Çiğdem.
Merhabalar, ben Çiğdem. Balıkesir'den katılıyorum. İki çocuğum var. Evliyim. Herkese başarılar diliyorum.
Süper, enerjine hayran kaldım.
Teşekkür ederim.
Bravo. Şafak.
Merhaba, e, adım Şafak, Giresunluyum. İstanbul Esenyurt'tan katılıyorum. Şu an danışmanlık işi yapıyorum. Herkese başarılar diliyorum.
Beyza.
Merhabalar, ben Beyza Yılmaz. Ee, İzmir'den geliyorum, yirmi sekiz yaşındayım. iki aylık evliyim. Ben de başarılar diliyorum.
Ben de herkese başarılar diliyorum. Bol bol güzel güzel bilgiler ve güzel güzel meblağlar kazanalım. Başlayalım mı?
Tabii ki.
Başlayalım.
Hanımefendiler, beyefendiler, T R T bir ekranlarında Kim Gitsin de doğru yanlış etabı başlıyor.
Arkadaşlar, doğru yanlış etabı. Size bazı ifadeler okuyacağım. Siz de bu ifadelerin doğru mu yanlış mı olduğunu tahmin edeceksiniz, bileceksiniz. Bildiğiniz anda üç bin lira ortak kasaya gelir. on tane soracağım. Toplamda otuz bin lira ortak kasaya kazandırabiliriz arkadaşlar. Bu etapın kazananı bir kişiyi eleyecek. İkincisi ve en önemlisi şu. Ben ifadeyi sordum. Sonra dedim ki doğru mu, yanlış mı? Yanlış mı? Mı'yı duyduğunuz anda butonlarınız aktif hale geliyor. Yani mı'dan önce basarsanız cevap verme hakkını kaybediyorsunuz. Dikkat edin, heyecana kapılmayın. Aman önce cevabı ben vereyim, mı'yı bekle.
Okey.
Hazır mıyız?
Hazırız.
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 Başlıyoruz o zaman. Doğru yanlış etabı ilk ifadesiyle başlıyor. Dünya nüfusunun yaklaşık yüzde doksanı güney yarım kürede yaşar. Doğru mu? Yanlış mı? Beyza?
Yanlış.
Yanlış cevabı bize siftah yaptıracak bu üç bin lirayla. Siftah senden, bereketi Allah'tan ve sizden aynı zamanda.
Hadi bakalım. Onda on.
Devam.
Evet.
İkinci ifademiz gelsin. Formula birde araçların dört lastiği aynı anda iki saniyeden kısa sürede değiştirilebilir. Doğru mu? Cız. Yanlış mı? Semiha.
Doğru.
Doğru cevabı kaldığımız yerden bir üç bin lira daha ortak kasamıza geliyor mu? Doğru. Evet. Devam. Üçüncü ifade geliyor. Zebralar beyaz üzerine siyah çizgilidir. Doğru mu yanlış mı? Çiğdem.
Doğru.
Doğru cevabı bize bir üç bin lira daha ortak kasaya kazandıracak mı? Hadi be!
Yanlış.
Yanlış.
Ya
Zebralar beyaz üzerine siyah çizgili değil.
Özür dilerim.
biraz daha siyah.
Tamam, nazar.
Tamam.
Sıkıntı yok.
Dördüncü ifademiz gelsin lütfen. Büyük okyanus yeryüzündeki tüm karaların kapladığı alandan daha büyüktür. Cız.
Ay pardon.
Doğru mu? Yanlış mı?
Ama
Semiha.
Yani tam emin değilim ama doğru diyeyim. <laughs>
Doğru. Aradığımız cevap doğru mu?
Vallahi bravo sana.
Evet.
Vallahi bravo sana Semiha.
Ortada kaldım.
Çoğu kişi yanlış derdi bence buna.
Doğru.
Vay be. Ve yolu yarılıyoruz. Beşinci ifademiz gelsin lütfen. Bir adım ileriye atmak için yaklaşık iki yüz kasımızı aynı anda kullanırız. Doğru mu? Yanlış mı? Semiha.
Doğru.
Bir adım için iki yüz kasımızı aynı anda mı kullanıyoruz?
Yani sayı olarak bilmiyorum ama bayağı yüksek olduğunu biliyorum.
Doğru cevabı. Doğru mu?
Aa.
Ne yapıyorsun sen? Bıraktığın yerden devam ediyorsun. Kurban olurum. Mesela gülmek için on yedi kasımızı ama somurtmak için de kırk üç kasımızı çalıştırmak zorundayız.
Evet. Evet.
O yüzden ne yapıyoruz? Hep gülüyoruz.
Aynen.
Kasamız on iki bin lira. Gayet iyi gidiyoruz. Devamı gelsin. Altıncı ifademiz geliyor. Astronotların boyları uzaydaki yer çekimsiz ortamda kalış süresine göre beş santime kadar kısalabilir. Doğru mu? Yanlış mı? Semiha.
Doğru.
Çok da emin değilsin ama.
Yok, emin.
Eminsin.
<laughs> Emin.
Doğru. Aradığımız cevap mı?
<laughs> Yanlış çıkarmış. <laughs> Tam tersi.
Aksine uzaya.
Uzuyor uzuyor.
Uzuyor. Ha, ben yanlış hatırlıyorum.
Havası şeydi ya. Orada.
Şöyle bir kendimizi bir gaza getirelim. Şu skor tablomuza bakalım. Kimler neler eklemiş ortak kasaya.
Bakmayalım da.
Buyurun. Semiha dokuz bin. Veysel, Çiğdem, Şafak. Daha siftah yok. Beyzacığım da üç bin. dokuz bin bıraktığın yerden devam ediyorsun.
Evet.
Hadi bakalım. Yedinci ifademiz gelsin. Kısa sürede erimesi nedeniyle reklam çekimlerinde dondurma yerine genellikle patates püresi kullanılır. Doğru mu? Yanlış mı? Beyza.
Yanlış.
Yanlış.
İnşallah.
Aradığımız cevap yanlış mı?
Ya.
Doğru olması lazım, evet.
Doğru.
Çay yerine bir şey kullanıyor.
Bunu biliyordum.
Aynen.
Doğru.
Bunu biliyordum.
Bilemedim.
Setlerdeki ışıklardan dolayı
Evet.
Evet.
sıcaklık çok olduğu için meslektaşlarımız böyle bir formül bulmuşlar.
Veriyor.
Evet.
Sekizinci sorumuzun ifadesi gelsin lütfen. Hadi. Böbreklerimiz günde yaklaşık yüz seksen litre sıvıyı süzebilir. Cız. Doğru mu? Yanlış mı? Beyza.
Doğru.
Doğru. Aradığımız cevap doğru mu?
Doğru.
Aferin sana. Aferin sana. Hemen hemen böyle on tane damacana su yapıyor. Hemen hemen. Allah böyle mükemmel bir varlık yaratmış.
Evet, aynı.
Evet ya.
Ve dokuzuncu sorumuzun ifadesi gelsin lütfen. Tüm insanların diş izleri farklıdır. Just. Doğru mu? Yanlış mı? Semiha.
Yani tam bilmiyorum ama doğru değil.
Doğru mu diyorsun?
Yani
Tüm insanların diş izleri farklıdır.
parmak izi farklı da diş. Bu da olabilir.
Doğru aradığımız cevap mı?
Olabilir.
Bravo!
Doğru değil.
Kasa on sekiz bin.
Elim acıdı.
Kasayı yirmi bir binde
Basmıyor.
Doğru.
kapatacağız inşallah. Doğru yanlış etabının son ifadesi gelsin lütfen. Rakamla yazılan bir trilyon sayısında on beş adet sıfır vardır. Doğru mu? Yanlış mı? Şafak.
Yanlış.
Yanlış. Kaç tane var?
Daha az sanki.
Daha mı az?
Yok.
Bana öyle geldi.
Yanlış cevap aradığımız cevapmış Şafak.
Bence öyle.
Evet.
Doğru.
Doğru.
Bravo!
Tebrikler.
Zaten on iki idi.
Güzel.
Harikasın.
Jübile golü gibi.
Kasamız yirmi bir bin Türk lirasında. Şimdi bu etapın galibi kim? Ve maalesef bize veda edecek ilk misafirimiz kim? Skor tablomuza bakalım. Semiha on iki binle bu etapın galibi. Veysel Çiğdem henüz katkıda bulunamadılar. Şafak üç bin, Beyza altı bin. Daha önce yarıştım biliyorsun.
Evet.
Amacımızın ne olduğunu gayet iyi biliyorsun.
Hı hı.
Onun dışında sana şunu soruyorum. Semiha, kim gitsin?
Şu an herkese eşitim ama özür dileyerek Çiğdem Hanım diyeyim.
Çiğdem, Çiğdem. Geldiğin, katıldığın için teşekkür ederim. Ailene ve sevdiklerine ben ve tüm ekibim adına sevgilerimizi, selamlarımızı iletirsen bizi mutlu edersin.
Ben teşekkür ederim. Ben çok teşekkür ediyorum.
Ah Çiğdem.
Yazık oldu.
Hoşça kal Çiğdem.
Hoşça kal.
Teşekkür ederim.
İlk vedalaştığımız Çiğdem oldu. Evet ama bir strateji geliştirmemiz gerekiyor.
Üzülerek.
Amacımız ortak kasayı doldurmak olduğu için.
Evet.
Sana da geçmiş olsun Veysel, sen de gidebilirsin.
Sormayın ya.
İnşallah şimdiki etapta
İnşallah.
Evet.
hepsini çözeceğiz. Hanımlar beyler, kim gitsin de ikinci etap ipucu başlıyor.